Biz programımıza barınma sorununu aşmak için kiralık sosyal konutu yazdık. Dünyadaki sosyal demokratların en başarılı uyguladıkları işlerden biri. Apar topar kiralık sosyal konut projesi gelince bizim arkadaşlar dedi ki erken söyledik çaldırdık. Dedim ki çaldırmış olmuyorsun ki. Çalındığında bir şey hırsızın işine yarar. Milletin işine yarayan bir şeyi çalıyorlarsa ben buna hırsızlık demem, iyi örnek almışlar derim, memnun olmuş olurum. Nasılsa bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra gelip de kiralık sosyal konutların temelini biz atacaktık. Bunlar bir takım eksiklikleri, bir takım hatalarına rağmen bu projeleriyle kiralık sosyal konutun adımlarını atsınlar, anahtarlarını da biz teslim ederiz diye söyledik. Ümit ediyoruz, ümit ediyoruz, ümit ediyoruz.